Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben okuldan geldim. Şöyle bir annemlerin evine uğradım. Her videoda ufak tefek araya sıkıştıracağım. Siz de aşamalarını bizimle birlikte görmüş olursunuz. Siz ne kadar görüyorsanız biz de o kadar görüyoruz. Direkt videoya bunları söyleyerek başladım ama kendi evime gelmeden önce annemlerin evine bir uğradım. Çünkü yolumun üstünde annemlerin evi. Gittiğimde doğalgaz için abi gelmişti. Ben hemen o kısmı yerleştireyim buraya. Sonra tekrar burada görüşürüz. Arkadaşlar şimdi annemlerin evine geldim. Mutfağın şu anda doğalgaz boruları. Ha, siz doğalgazın yerini değiştirecek misiniz?
Değiştirdik ya, buradaydı.
Hı.
Buraya aldık.
Hmm.
Doğalgaz da sonra uzayacak.
Yani tesisat mı değişecek şimdi bugün? Yoksa fayanslar da çıkacak mı?
Bugün, bugün benim işim bitti. Fayans, şimdi elektrikçi gelecek. Biraz sonra elektrikçi gelecek.
Hmm. Anladım. Şöyle sadece burada bir değişiklik var. Bir de elektrikçi gelecekmiş ama bunu elektrikçinin geldiği kısmı bugün çekebilir miyim size bilmiyorum. Şu an sadece böyle bir çalışma yapılmış. Evet arkadaşlar, bizim mutfak serüvenimiz biraz sanırım sancılı geçecek. Çünkü abiler söyledikleri saatte, vakitte, günde gelmiyorlar. <laughs> O yüzden böyle size çok az saniye saniye, dakika dakika gösteriyorum. Normalde böyle ev değişim videolarında uzun uzun gösterilir ya, ben size uzun uzun sanırım gösteremeyeceğim. Çünkü aslında mesela dün akşam beşe altıya doğru geleceğiz demişlerdi. Gelmediler. Bir sonraki gün hiç alakasız bir saatte on ikide on iki bir gibi geldiler. Şimdi söylediklerine göre elektrikçi gelecekmiş ama bugün gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Yani ben bu videoya e, ekleyebilirim, eklemeyebilirim. Yani yaptıkları hıza bağlı benim sizinle paylaşmam. Şimdi dediğim gibi okuldan geldim. Karnım da öyle bir acıktı ki hemen yemeğimi hazırlayayım. Video öyle devam etsin. Şimdi arkadaşlar mutfağa geldim. Şöyle annemin yaptığı şinisel var. Direkt elimle alıyorum. Bakın şöyle size yakından da göstereyim. Tadı çok güzel oluyor. Şöyle döküm tavamı aldım. Orada çünkü güzel ısınıyor. Kapatalım. Önceki videolarda bahsetmiştim. Ekmek <laughs> yemediğimi öğleden sonra, yani sabah kahvaltısından sonra. Şöyle çok az bakın makarna var. Şu kadar. Biraz da dünden kalan burada çorba var. Şimdi bunları da ısıtalım. Şimdi ısıtayım tabağımı, size yakından göstereceğim. Tavuğum ısınsın, tekrar tabak bulaştırmayayım. Ee, makarnamı da tavuğu koyduğumuz yere koyarım.
Evet arkadaşlar, bakın yemeğimi ısıttım. Aynı tavada ısıttığım için biraz makarnalar böyle o siyahlıklar size belli oluyor mu bilmiyorum ama ufaktan döküm tavanın izi geçmiş olabilir. Şinitzelim ve çorbam. Hadi bana afiyet olsun. Biliyorum bu video biraz böyle dolu bir video olacak arkadaşlar. Ve artık buzdolabımı temizlemeye giriştim. Burada ilaçlar, tavuk suları, bulyonlar, bilmem ne, zararlı zararsız ne varsa e, her şeyin temizlenmesi, ayıklanması lazım. Şimdi öncelikle şöyle göstereyim. Şu üst rafı boşalttım. Çünkü burada bir şey yoktu. Sadece yumurta vardı. Sağ olsun kayınvalidem doğal, organik, kendi tavuklarından üretim yumurtalar yolladı bana. Ben normalde de organik yumurtayı dışarıdan alıyordum. Tabii hamile kaldıktan sonra. Normalde eşimle birlikte yerken marketten alıyorduk. Ama sağ olsun kayınvalidem böyle bizi düşündü. Ben de vallahi buna hayır diyemedim. Normalde insan kıyamıyor ama yumurtaya hayır demedim. Şimdi benim yumurta aparatı sadece bu var. Bunu da diğer yumurta aldığım kabı böyle birleştirerek kullanıyorum. Bir de normal market yumurtası var. Onu da koliden çıkarmam lazım ama dediğim gibi bakın tezgahın üstü böyle boşken dağıtmadan parça parça yapacağım. Şimdi bunu yıkayacağım. Balkonuma şu an yavaş yavaş güneş vuruyor. Bunu yıkadıktan sonra balkona koyarım. Kuruduktan sonra diğer katlara geçerim ama detaylı olarak gösterip sizi de sıkmak istemiyorum. Şimdi hemen bunu yıkayayım. Şimdi ben düşündüm ki bir rafı temizleyip dizer öyle yaparım ama buranın temizlenmesi lazım ya arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Ve tabii ki bakın şu silikon aralarının da temizlenmesi lazım. O yüzden şimdi ben bu rafları da çıkarayım. Götüreyim bari kapı tarafı bitmiş olsun, sonra cam raflara geçelim. Yan yana duran iki rafı da boşalttım. Şunlar mesela boşlarmış, çöpe gidecek. Bulyonla ilgili şöyle bir açıklama yapayım arkadaşlar. Merak etmeyin, hamileliğimden beri kullanmıyorum. Bulyonun zararlı olduğunu da biliyorum. Hani sakın ha hamileliğimde <laughs> bulyon kullandım falan düşünmeyin. Son kullanma tarihleri daha gelmemiş. Ben de atmayayım dedim. Sonrasında elbet bir gün kullanılır. O yüzden şöyle bunlar da kenarda dursun. Şu ilaçlar falan. Evet, son katın rafını da aldım. Onda da zaten böyle sirke süt falan vardı. Şöyle şimdi bunu da yıkayacağım. Yağ çöz sıkıyorum. Sonra sabunlu bezimle sabunlayıp duruluyorum. Bakın hava güneşli, balkonuma koyuyorum ki güzelce kurusun. Şöyle yağ çözümü getirdim. Dolabımızı açalım. Dış yüzünü e, sonradan sileceğim. Önce dedim ki içini halledeyim. Deterjanla ellerim çünkü sürekli kapağını değecek. O yüzden dedim önce içini halledelim. Yani kapağını falan. Şimdi hemen şuraları bir yağ çöz sıkıyorum. Hızlı davranmam lazım. Çünkü yağ çözün izi kalabiliyor böyle beyaz eşyalarda falan.
Bir yandan kamerayı tuttuğum için şöyle iç kısımlarını da yapıyorum. Buraları zaten sonra tekrar yapacağım ama yine de sabunluyorum. Şöyle önce şuradan silmeye başlayalım. Dolap da ötüyor. Balkona koymuştum ya arkadaşlar. Bu raflar kurudu. Şöyle dolabın kapısının, kapısının iç kısmını da sildim. Hatta size şöyle iç kısımlarını da göstereyim. Ee, şurada gözüken tozlar tekrar sileceğim. Çünkü sizin görmediğiniz yerde de siyah çerçeve var. İkisini beraber sileceğim. Ama silikonların arası tertemiz oldu. Şimdi rafları yerleştirelim. Rafları dizdim. Ee, düzen düzen bir buzdolabı e, temizliği olmadı. Çünkü bunlar benim elimin altında olması gereken şeyler arkadaşlar. Ve böyle bir çözüm buluyorum yani bitene kadar. Ee, mesela şurada köfte harcım var. Bunu bir yere koymadım. Burada reyhanlarım var. Buzdolabında tutuyorum. Burada çok az kalmış bizim Elazığ'a ait tarhana var. Dışarıda güvelenmesin, kurtlanmasın diye bırakmıyorum. Burada sakız var. Eşim büyük bir ihtimalle koymuş. Burada çikolatam var keklerime koymak için. Burada susamı ben fazlaca kullanıyorum. O yüzden yedekte duran bir susamım var. Burada barbekü sos. Bu krema kullanılması lazım. Yani bazıları kullanıldıkça bitecek. Burada kuru üzüm, burada da kuru maydanoz var. Altına da bulyonu koydum. Böyle ketçap, mayonezdir, işte şalgam, sirkelerim, sütlerim de alt rafa. Daha önce videolarda bahsetmiştim çok ayakta durmuyorum diye. Malum okuldan geliyorum. Saat öğlene kadar ayakta duruyorum, çalışıyorum. Eve geldiğimde de işlerimi otura otura yapıyorum. Şimdi bir erik molası verdim ama üstünde böyle tuzların çok gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Ben kaya tuzu kullanıyorum ee, ve tadı çok yoğun değil, baskın değil. O yüzden merak etmeyin, hamileliğimde de dikkat ediyorum ama beni düşündüğünüz için gerçekten teşekkür ederim. Çünkü yorumlarda böyle tavsiyeler geliyor. Bunları dikkate alıyorum, önemsiyorum. Hemencik ben eriğimi yiyeyim. Ondan sonra tekrar işlerime kaldığım yerden devam ederim. Şurada kestiklerim de böyle yarılmış olan bazı erikler oluyor. Belki siz de rastlamışsınızdır. Onları kesiyorum. Hani içine bir mikrop geldiyse falan. Belki hamile olmasam onları yerim ama şu an bir tık daha dikkat ediyorum. Arkadaşlar mutfağın halini görüyor musunuz?
Şimdi şöyle dolabın içini göstereyim. İçini tertemiz yaptım. Sebzelik kısmına kadar hepsini çıkardım. Rafların hepsini yıkadım. Zaten kapıyı halletmiştim. Şimdi balkona yine camları da koydum. Kurudular. Böyle camın önüne koyunca balkona çabuk kuruyorlar. Kurutmakla uğraşmıyorum. Şimdi rafları yerleştireceğim. Böyle video çekmeden yapınca aslında içime daha çok siniyor. Çünkü bundan önceki buzdolabı temizliklerimi ben hep videoya çekiyordum. Ee, sizinle paylaşabilmek için ama böyle çok yoruluyordum, stres yapıyordum video çektiğim için. Ama şimdi daha çok içime sindi. Hemen rafları yerleştirelim. Kutuya yerleştirmediğim maydanozlarım vardı. Şimdi bunları yıkadım, bir güzel kurumasını bekliyorum ki böyle peçeteyle kutuya koyayım. Hazırda bulunsun. Şimdi sebzeliğimi yerleştirmeye geldi. Yıkadım bu arada kaplarımı. Şöyle koyduğum değil de diğerlerini göstereyim. Az öncekini koydum. Ben böyle A yüz bir'den şu matlardan almıştım sebzeler için. Bunları sebzeliğimde kullanıyorum. Birkaç kişi daha önce yazmıştı. Onları nasıl kullanıyorsun? Yerleştirdin mi dolabına, bize de gösterebilir misin demişti ama gösterememiştim. Şimdi buzdolabını temizliyorken size de göstereyim. Tabii bu böyle büyük bir mattı. Ben kendi düzenleyicime göre kestim. Siz istediğiniz ölçüde kesebilirsiniz. Şimdi hemen bunu da yerleştireyim. Şöyle kenarlarından biraz artıyor. Domateslerimi yerleştirdim. Bir de şöyle üç tane salatalığım vardı. Bunları aynı yere koy ve yıkamadan koyuyorum. Çünkü domates ve salatalığı yıkayarak koyduğunuzda bana göre diyeyim pörsüyor biraz. O yüzden bunları yıkamadan koyuyorum. Ee, şöyle sebzeliğimin diğer kutusunu getirdim. Bunların hepsini yıkadım bu arada. Şöyle havuçlarım poşetteydi. Bunları yıkadım. Size nasıl dizdiğimi göstereyim. Ama genelde havuçlarımı böyle tuzlu limonlu su yapıp kavanozda beklettiğim de oluyor. Düzenleyicimin uzun olan tarafına havuçlarımı dik olacak şekilde diziyorum. Eğer çok uzun gelirse bir alt alta da koyabilirim. Şöyle. Bunları böyle koyuyorum. üç tane limonum var. Bunları şöyle yan yana koyuyorum. Bunları da yıkayarak koyuyorum bu arada. Marketten aldığımızda, yani kullanmadan önce de zaten yıkarız. Ve elimde olan sebzelerimden kapya biberlerim. Şöyle. Bu da böyle.
Bu düzenleyicim e, hazırda bulunuyor. Eğer fazladan sebze alırsam işte kabak, patlıcan, dolmalık biber vesaire onları da e, buraya koyuyorum. <laughs> Ama bunlar illa böyle havuçla limon yan yana olacak, biber yan yana olacak diye bir kaide yok. Hangisi denk gelirse yıkayarak koyuyorum. Şimdi şöyle bir kutumun içine e, yine o matımı yerleştiriyorum ama yine üstüne peçete koyuyorum. Rulo peçete. Az önce neden koyduğumu söylemedim. Yıkadığım şeyleri e, alttaki matla yine de içim rahat etmiyor. Temas etmesin diye şöyle rulo peçete koyuyorum. Şöyle bakın maydanozlarımı da yerleştirdim. Şimdi kapağını kapatacağım. Bu da yerini alacak. Evet arkadaşlar şöyle dolabın içini göstereyim. Bu dolap bayağı tıklım tıklım da. Şöyle sebzeliğimi de yerleştirdim bu arada. Tekrar göstermeme gerek yok. Bence detaylı <laughs> olarak gösterdim. Zaten detaylı bir temizlik videosu olarak çekmedim size ama benim için çok detaylı bir temizlik oldu. Şimdi bu alt katlar zaten birkaç güne dolacaktır. Bundan hiç şüphem yok. Artık dolabın dışında yarın silerim büyük bir ihtimalle. Çünkü çok ayakta durmak istemiyorum. İlk kargomla başlıyorum. Bir tane daha, hatta iki tane daha kargom var bek- gelmesini beklediğim ama şimdi içinde yıkanacak olanlar falan varsa ayırmak istiyorum. Bakın bunlar organizerler. Bebeğin kıyafetlerini koyacağım. Akordeon organizerler var ya, hatta size bir tanesini açayım. Zaten bunları yıkayacağım ben. Bebişin kıyafetlerini yıkamadan koymam buraya. Medium aldım bu arada. Kıyafetleri hayli hayli buraya sığıyor. Ben ölçtüm. Şöyle on bir gözlü toplamda dört tane var bu paketlerden. Şu anda fiyatlarını hatırlamıyorum. Fiyatlarına baktığımda kenara bir yere yazarım. Bunu da valiz düzenleyici olarak geçiyor ama ben hastane çantamı hazırlarken kullanacağım. Ondan sonra da zaten bana lazım olur. Şu içindeki parçaları göstereyim. Ne kadar aldığımda yine size söylerim. Bakın bu herhalde en büyük olan. Büyük bir ihtimalle buna kendi eşyalarımı koyarım. Şöyle açalım. Şöyle el çantası gibi ama en büyük boyu. Onun bir küçüğü. Şöyle cüzdandan biraz daha büyük. Şöyle yine buraya büyük bir ihtimalle bebeğin eşyalarının bir kısmı gelir. Bakın şöyle. Bir de şu an bu açtığımın bir tık büyüğü. İçine sığacak kadar. Şu uzunluk aynı ama derinlik farklı anladığım kadarıyla. Şöyle iyice açayım.
Bakın böyle. Hemen bunu kapatalım. Diğer kargomuzu açalım. Evet, buna çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Bebiş doğduktan sonra bir şey planlıyorum ama olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ee, aranızda hiç duyan oldu mu onu da bilmiyorum bu arada. Sizce bu aldığım nedir? Biraz süre vereyim size. Hatta açayım da. Bunlar da yıkanacaklar bu arada. Ve arkadaşlar yıkanabilir bebek bezi aldım. Ee, bunu bakın derecesini istediğim gibi ayarlayabiliyorum küçükse. Büyükse de e, büyüdüğü zaman da şöyle en sona getirebiliyorum. Bu şöyle içindeki yıkanabilir bezi iç kısma koyuyoruz. Bunu aranızda ilk defa görenler var mı acaba? Bu üç ile on iki kilo arasına kadar uygun bu arada. Ben be, yıkanabilir bebek bezlerini çok araştırdım. Hatta bebeğim olmadan önce bebekler için en sağlıklısı ne olabilir diye düşünüyordum. Sadece deneyeceğim arkadaşlar. Bunu da yanında yedek olarak aldım. Uzunlukları aynı. Yıkanabilir bezler bebeğe kesinlikle zarar vermiyor. Büyük bir ihtimalle de pişik de yapmıyor diye hatırlıyorum. Ee, evet. Böyle bu şekilde. Şöyle tamamen açayım, hatta size de göstereyim. Bakın içine. İçi yumuşacık. Bakalım, deneyeceğim. Eğer uygun olursa çok iyi olur. Aa, bu arada yanında hediye de yollamışlar. Bu nedir acaba? Güzel kullanmanız dileğiyle hediyemizdir yazmışlar. Bir bakalım nedir? He, e, şey şu an ismini hatırlayamadım ama hani bebişlerin kafasına takılan bandana gibi kumaşlar var ya, onlardan, hem de şöyle çıt çıtlı. Evet, bunu da kenara alalım. Bunlar da yıkanacak. Dediğim gibi diğer kargolarımı beklemedim. Şimdilik size gelenleri açıyorum. Artık diğerleri de geldiğinde sizinle paylaşırım. Bu arada arkadaşlar şöyle kendime bir tane masa örtüsü aldım. Gri renkte. Bunun fiyatını hatırlıyorum. Bu yüz liraydı. Çok açmayacağım. Bunun da yıkanması lazım. Ama size göstereyim yakından. Bakın şöyle. Arkadaşlar seramikleri seçmek için yani fayanslarımızı böyle bir yere geldik. <laughs> Anneciğim seçecek bakalım. Tezgahı da seçmiş ama belki burada kararı değişebilir. Şöyle girelim.
Bak bu güzelmiş ama araya güzel olmaz. Yok yok. Bu daha ağırdır. Bu ağırdır.
Bunu mu beğendin?
Asil bir duruş var. Evet. <laughs> Bu da
<laughs> Şu uyumlu mu değil mi ona bakıyoruz.
Biz şu an sadece tezgah arası bakmıyoruz. Yer de olacak.
Ha ya.
Yer de olacak.
Tezgah.
Ya yakın ya.
Evet, bu da olur.
Arkadaşlar biz tekrardan eve geldik. Şöyle tekrar ne yaptıklarına bakıyorduk. E, bir önceki gösterdiğim mutfak işleminde tekrar üstüne şöyle bir alçı daha yapmışlar dedi, değil mi?
evet.
Bir de bunun üstüne tekrar bir alçı daha yapacaklarmış. O da düzeltme alçısıymış. Bu arada bu tarafa şöyle size yakından göstereyim. Şöyle yukarıdan aşağıya fayans gelmeyecek. Çünkü kombi, buzdolabı. Bu tarafta ne olacak anneciğim?
E, buzdolabı derin dondurucu şuraya gelecek.
Ha, derin dondurucu, evet. Derin dondurucu da olacak. Yani buraya boşu boşuna fayans yapıp maliyet çıkarmaya gerek yok. Farkındaysanız kapı da yok. Kapı hemen annemin arkasında çıkarılmış durumda. Kapıya sürgü taktıracaklar. E, mutfağı daraltmaması için.
Evet, sürgülü olacak.
Çünkü mutfağın kapısı önceden bakın menteşeler iç tarafta içe doğru açılıyordu. Ee, aslında anneciğim yine de e, az maliyetli olmuş. Çünkü sadece buraya fayans yapılacak.
Evet.
Şöyle tezgah arasına bir de yerlere.
Yerlere bir de. Hmm.
Ha, tabii bir de tezgah da bu arada porselen tezgah. Biz orada seçerken söylemedik. Daha en evet en trend şu anda olan porselen tezgahlar.
Yerler de olacak.
Annem de çok istiyordu zaten. Merak ediyorum mesela burada daralacak mı? Şu kısmı, kapı kısmını böyle oval mi yapacaklar?
Bilmiyorum, normal ya normal yapacaklar.
Yoksa böyle sivri mi?
Hani
Hmm. Tezgahın, e, lavabonun yeri de biraz değişecek. Ankastre gelecek buraya. Böyle bakalım arkadaşlar. Böyle size ufak ufak az az göstereceğiz. Bir sonraki işlem düzeltme astarı.
ustalar az az yaptıkça sen az az çekiyorsun mecburen.
Evet. Evet arkadaşlar, yani böyle amacım sizi merakta bırakmak değil.
Hmm.
Bakın yine tekrar bir video için geldim ve işlem bu kadar.
Şu an fayans modellere bakmaya gittik.
Evet. Arkadaşlar biz eve geldik. Ee, annem lahmacunları lahmacuncuya götürdü. Bir perdecide de işi vardı. Şöyle dünden yıkadığımız kıvırcıklar var. Bunları önce bir doğrayayım. Neden doğruyorum? Yani lahmacun yanında bu kıvırcık salatası çok güzel gidiyor. Hemen başlayayım. Şimdi kıvırcıklar tamam. Şöyle birazcık mor lahana doğrayacağım. Annemler normalde doğramıyor sanırım. Ama ben biraz doğrayayım. Eşim sever valla. Babam da yer diye düşünüyorum. Evet. Şimdi şöyle iki tane minik havucum var. Bunları da rendeleyeyim. Havuçlar da tamam. Bir tutam da maydanoz doğrayacağım.
Maydanozlar da tamam. Size tam belli olmuyor ama kocaman bir soğan çıkardım. Şimdi bunu da doğrayacağım. Annem aslında telefon açtı. Soğanı ben doğrarım ama ben şimdi doğrayacağım o gelmeden. Evet arkadaşlar, anneme yetişemedim. <laughs> Birazını ben doğradım. O sırada annem geldi. Şöyle soğanları da doğradık. Salatayı burada karıştırırız, tabağa alırız. Evet, salataları da tabaklara aldım, götürüyorum. Evet, annemin efsane lahmacunları. Eminim yine çok güzel olmuştur. Şimdi peçeteleri de getirelim, bize afiyet olsun.